Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Alkışlar son yarışmacımız Tolga Bey için. Bundan sonrası zaten ya Serap Hanım ya Tolga Bey. Hep birlikte göreceğiz efendim. Nasılsınız?
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizler iyisiniz.
Ben teşekkür ederim. Bir araya geldiğiniz için çok güzel bir ekip oluşturdunuz. Artık rakip değil ekip diyebilirim zannediyorum size. Her biriniz de güzel performanslar sergilediniz ama bazı aksaklıklar olmadı değil.
Vallahi çıta çok yüksek.
Yüksek, yüksek ama yani Serap Hanım doğrusunu yaptı, risk aldı. İlk sırada yarışıyorsa risk almak durumunda. Sizinkisi o kadar dertli olmayacak.
<laughs> Yani bakalım.
<laughs> Sizden sonra yarışacak kimse olmadığı için net bir şekilde biliyoruz ne yapacağımızı. 8 tane harf alacağız. 14 soruya cevap vereceğiz. Üzerine de mümkünse 2 saniye arttıracağız efendim.
Kısmet. Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı. Mutlu olacağınız bir puanla ayrılın. Lazım olan o zaten. Başlasın mı?
Lütfen.
Buyursunlar. Tolga Bey'in ilk sorusu. Kolay da soru. Gurbetçinin memleketi.
Sıla.
Yapıştırın. 300 diyorum. 3 saniyede 400 puan. Gayet güzel. Buyurun yenisi. Et kıymak için kullanılan tek veya çift saplı olabilen kalın kavisli bıçak.
Satır.
Siz basarken harf mi dediniz Tolga Bey?
Harf harf.
Harf dediler basarken, duyulmadı. Güzel. Nokta noktadan çekmek, nokta noktadan geçirmek. Onun başka bir ismi var.
Hiç duymadım.
Kebapçılarda hani filan görmüşsünüzdür. Yani satır böyle düz kısadır. Bu böyle yivli uzundur efendim. Şöyle yivli uzundur. Böyle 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 böyle. Bambaşka bir şeyin de adı. Korunmak için kullanılan zırhtır onun ismi.
Zırh.
300 puan birden katar kasaya. İyi oldu, iyi oldu. Burada takılsaydık canımız sıkılırdı. Hiç harf almamamız gerekirdi. Artık 7 tane harf alabilecek durumdayız. Buyurun yeni soru. 100 anlamındaki Farsça kökenli sözcük. 100 derken bravo!
Çehre.
500 puan. Çok güzel. 5 harfli cevaplar bitiyor efendim şu soruyla birlikte. Buyursunlar. Halk ağzında yüz, kılık ve dış görünüş bu anlamlarda kullanılır.
Endam.
Endam mıydı o? Endam biraz daha boy poz.
Sıfat.
Çok güzel Tolga Bey. Tebrik ederim hocam. Çok kolay bir soru değildi bu. Unutulmuş bir tabir. Güzel yani hani yanlış yola girip ondan sonra geri dönmeniz takdire şayan. Buyurun gelsin yenisi. Artık 6 harfli cevaplar arıyoruz. Biraz zıpır bir soru. Bodur iskemle diye sorduk. Aynı zamanda bu 6 harfli kelime...
Tabure.
Çok daha küçükleri. Eskiden hani çayhanelerde filan kullanılanlar. Aynı zamanda bambaşka bir iş için kullanılan bir şeyin adı.
Bir harf alamadım artık. Düğmeye bastım.
Ne işe yarıyorsa o ismi vermişler.
Oturgaç.
Oturgaç değil. <laughs> Gelin altı harfli yapalım onu.
Oturak.
Oturak onun ismi 600 puan değerinde. Dedim lazımlığa girmeyin. <laughs> Lüzumsuz bir ipucu olur. <laughs> Yenisi geliyor efendim. 6 harfli cevapları bitiriyoruz. Batı kökenli bir kelimedir. Dilimize Fransızcadan girmiş. Sembol haline gelmiş işaret veya nesne. Daha güzeli görsel simge. Bir birliğin, bir kurumun, bir kuruluşun, bir topluluğun.
Flama. Logo değil.
Hadi oralarda dolaşalım. Hadi oralar. Bir kulübün, bir spor kulübünün, ne bileyim bir markanın. Tolga Bey biliyorsunuz kelimeyi bulursunuz. Bulursunuz.
Logo değil.
Logo değil, logo değil.
Yani alt.
Yani çünkü logo ticaridir her zaman. Bu mesela bir dernek filan o da öyle de olabilir.
Bayrak.
Ah Tolga Bey. Fransızca kökenli bir kelime logo gibi ama her zaman ticari olmak zorunda değil.
Emoji değil. Tabii ki değil.
Yok hayır, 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 hayır. Görsel simgesi. Yani gördüğünüz zaman evet bu onun amblem.
Kısmet.
Hızlı hareket ettik üstadım.
Evet, evet.
Evet hızlı hareket ettik. Ondan dolayı oldu. Bir daha denemenizi rica ederim.
Bir harf alsaydım güzel olurdu.
Evet, evet. Aynı düşüncenin içerisindeyim ben de. Yani hani M'den de gelse, B'den de gelse, nereden gelirse gelsin çözdürürüz.
Nereden gelse çözülürdü.
Bir avuntu alkışı daha rica edebilir miyiz? Çünkü performans güzeldi belli. Güzel başlamıştı. Bakın göreceksiniz devamı da öyle gelecek. Buyursunlar. 7 harfli cevaplarımız bunlar. İlki. Saflığını, duruluğunu kaybetmiş olanı. Su. Suyu düşünelim. Duru değil su.
Kirlenmiş. Bulanık.
Bulanık bir su. Gayet güzel. Gayet güzel. Haydi yenisi gelsin. 7 harflidir. Bu da mesela ürktüğüm sorulardan biriydi. Amblem gibi. Her zaman görülebilen, olağan, sıradan, bayağı, bayağı.
Alalade.
Hocam tebrik ederim. Beni her seferinde taca çıkartıyorsunuz. Ben bu sorular için ne ipuçları hazırlıyorum? <laughs> İhtiyaç duymuyorsunuz maşallah. Buyurun bakalım. İki kelime. Bir tekstil ürününe nihai biçimini veren kişi. Orada nihai dememizin bir sebebi var.
Son ütücü.
Evet, son diyemedik çünkü. 800 puan daha. Gayet güzel. İki kelimeden oluşmaktadır. 8 harfli cevapların sonuncusudur. Buyursunlar. Astronomik uzunluk birimi efendim.
Işık yılı.
Işık yılı Tolga Bey.
Kısmet değilmiş üstadım. <laughs> Başka türlü açıklanamaz. Buyurun bakalım. Yakıştırma yolu tabir dediğimiz zaman ikinci kelime bellidir zaten. Şöyle sorduk. Öfkeden patlamak üzere. Yakıştırma yolu bir söz dizisi. İki kelime. İkinci kelime ne?
Bomba gibi.
Bomba gibi mi? Olabilir. Ama bomba gibi bir de nasılsın? Bomba gibiyim. Git ötede patla. O öyle de kullanılıyor. Bu sadece öfkeli demek. Yine böyle yanıcı parlayıcı bir şey.
Ateş gibi.
5 harfli olmalı.
Beş harfli, bomba gibi, yanıcı, parlayıcı.
Bombanın içindeki.
Barut gibi.
Barut gibi. 900 puan değerinde 4000, özür dilerim. 5600 yaptı kasanızı. 3 tane soru kaldı geriye. Buyurun bakalım. 9 harfli cevaplar bitiyor. Ve diyor ki mecazi anlamda savunduğu düşünceden vazgeçmek. Daha güzeli yön değiştirmek. Savunduğu düşünceden vazgeçmek, yön değiştirmek.
Mecazi anlamda.
Evet. Bir de askerde vardır. O asıl anlamıdır. Sağa sola. Yön değiştirmek. Mesela ona benziyor askerdeki.
Fırıldak diyeceğim de alakası.
Mek makla bitsin, iki kelimeden oluşsun. Onu unutmayın. Savunduğu düşünceden vazgeçmek.
Bir harf alayım.
Hadi alalım. Kötü yerden geldi. T'den sonrası mastar ama onu biliyoruz.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir tane daha istedik. Çok güzel yerden geldi.
Çark etmek.
Çark etmektir efendim aradığımız cevap. 700 puan 600, 6300'e çıkartır kasayı. Hadi bakalım. Şu nasıl cevaplanacak? Bunu da merak ediyorum. Kimsenin belirlenmiş yazgıyı değiştiremeyeceğini ileri süren görüş Tolga Bey. Tek kelime, bolca ek almış, 10 harfli olmuş. Yazgı, aklımıza ilk ne gelir?
Kaderiyat, mukadderiyat.
Yok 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 yok, o kadar eskitmeyin kelimeyi. Kader, güzel. Ekleri bulalım.
Kadercilik.
Kadercilik, fatalizm. Bu soruyla ilgili konuşmuştuk zaten, bir ipucu vermiştim. Birbirini takip ediyor fonetik olarak kelimeler birbirine benziyor. Kalıplaşmış tabirdir. Şöyle sorduk. Ne için daha çok kullanılır? Meyve sebze için daha çok kullanılır.
Çürük çarık.
Sağlam olmayan işe yaramaz. Çürük çarık. Şimdi 8300 puanla bitirdik efendim. Altını çizmek için, canınızı sıkmak için değil. <laughs> Altını çizmek için birkaç kelam etmek isterim. Amblem hiç harf almamıştınız ve 1200 puana mal oldu. Sonrasında yaşadığınız moral bozukluğunu bile hiç hesaba katmadan bu 8300'ü 9500'e taşıyabilirdiniz. Üzerine bir dakikadan fazla süre arttırdınız. Kısmetsizsiniz efendim. <laughs> Tolga Bey'e kocaman alkışlar, çok güzel yarıştı.
Nasip kısmet, evet.
Tebrik ederim.
Çok memnunum.